Kurultayda da az önce İsmet arkadaşımızın söylediği gibi defolun, defolun demiş, kahrolun, kahrolun demiş. Aynen iade ediyoruz.
Evet.
Misliyle iade ediyoruz.
Hı hı. Peki
Bu noktaya gelmişiz. Partinin içerisinde çoğalacağımız yerine küçülme yoluna gitmişiz. Biz de yakaladığımız, elimizde belgeler var. Cumhuriyet Gazetesi'nde çıktı. Bazılarına kelepçe taktığımız günü göreceğiz.
kim o bazıları ve neden kelepçe taktırmak istiyorsunuz Sayın Baykal?
<laughs> Evet, güzel soru. Güzel soru. Japonya'da iki tane atom bombası Japonya'nın teslimiyetini sağlamıştır.
Hı hı.
Bu elimizde atom bombası niteliğindeki bilgileri bu sürecin en sonunda, yani tam zirvede dediği günde havadan bırakacağız. O zaman teslim olacak, partiyi bıraktığı gittiği günler olacak. O dediğim şahısların.
Sayın Akşener buna dahil mi?
Onu bilmiyorum. Savcılık bilir.
Ha, savcılık. Peki savcılığa kadar iş yansıyacaksa o zaman elinizde çok ciddi belgeler ve iddialar olması lazım ki sürekli bir FETÖ vurgusu yapılıyor.
Var.
Genel olarak kulislerde bu konuşuluyor. Bunlarla mı alakalı en azından? İddialar bu yönde. Hem Sayın Akşener hem de İYİ Parti ilişkilendirilmeye çalışılıyor iddialar doğrultusunda. Bunlarla mı alakalıdır? Evet.
Bizim partimizin başarısızlığa götüren birincisi lider eksikliğidir. Lider yetersizliğidir birincisi. İkincisi FETÖ sızıntılarıdır. Üçüncüsü ortağın ortağı tarzında HDP ile işbirliğidir. Endirekt işbirliğidir, dolaylı işbirliğidir. Ve en sonda eli açık partililerin kirli parasıyla, kara parasıyla iş görmektir.
En Son Haber bütün storelarda. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.